Bana yardımcı olsun. Bu kitabın duasıyla, bunu okuyup şifa veren alanların duasıyla Allah'ın izniyle hayatımda olan sıkıntılar bitsin. Şansım, bahtım açılsın. Her defasında bunu yaptıkta senin çok az bir zamanın gidecek. Sen bunu istenilen saatte, istenilen yerde elin eteğin temiz olmak şartıyla yapabilirsin. Ne dedik? Ya cami, ya vedud. 99 defa söylüyoruz ve niyet ediyoruz. Muhakkak o insanın resmi olması şart. Resmin üzerine okuyup üfleyeceksin. Ya cami, ya vedud. Ben filan kesten doğma filan kes. Allah'ım sana geldim, senden medet umdun. Filan kesten doğma filan kesin benimle arasında olan negatif enerjilerin kalkması için Anael meleğini çağırıyorum. Kanatlarının ışığını bana getir. Mayer isminin ışık görevleri bana gel. Bunu da bir 9 defa söylüyorsun. Bana yardımcı ol. Üzerimizde olan negatif enerjilerden sana geldim, sana sığındım Allah'ım diyorsun ve ardıyca ya kadim, ya daim, ya kadim, ya daim, ya karar, ya ehed, ya karar, ya ehed, ya Muhammed dedin. İhlas suresinde 99 defa okudun. Negatif enerjilerden sana sığındım dedin. Felek 9 defa, Nas 9 defa. Okuyabilirsen 99 rakamına kadar çıkartabilirsin. Mayer isminin 999 kodlamasıyla hayatıma ışık gelsin, şans ve bereket gelsin dedin ve bu videonu her yerde paylaştın. Paylaşırken de herkesin sevgilisine, sevdiğine kavuşsun niyetine girdin. Bunu yaparken inanarak yapıyorsun, Allah'a sığınıyorsun, onun adıyla yola çıkıyorsun. Bu yolda şifa bulman için melek enerjilerinden yardım istiyorsun. Faydasını görürsen bana yazmayı unutma. Bana yaz ki ben de ne kadar çok insana fayda edersem, faydalı olursam şükredeceğim. Allah'ım aldım, kabul ettim, sana şükrettim, sana sığındım. Eğer o insanla aranda herhangi bir sorunda yalan, aldatılmak, zina, ihanet varsa tövbe duasını okuyorsun. Allah'a tövbe ediyorsun. Allah'ım yar ve yardımcı olan sensin. Merhametli olan sensin. Senden başka yar yok diyeceksin. Ondan günahının affedilmesini isteyeceksin. Sen nasıl ki merhametlisin, affedensin, her zaman bağışlayansın. Falan kes.